Rotasız Robo demiş ki bak Gökhan bu ters psikoloji işi tutmaz, ben söyleyeyim like falan atmayın diyorsun. Atmıyor insanlar demiş. Tamam peki kardeşim, bugün de like isteyelim arkadaşlar sizden. Like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Like'larınız çok önemli bizim için. Like atmayı kesinlikle unutmayalım. Like istesek de istemesek de bir, <laughs> bir buçuk bin like'ı geçemiyoruz. Hep aynı kişiler zaten like atıyor. Bugün like isteyelim bakalım ne olacak arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Videomuza artık geçelim. İyi seyirler.
Orada biri mi var? Orada biri mi var? Ne diyorum?
Konuşma lan!
Tuzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Tequila shake that, tequila shake that.
Öyle değil, öyle değil. Ha böyle yapacağım, böyle bak. Ha böyle yapacağım, bak. Ha böyle yapacağım.
Başınız sağ olsun, kaybettik.
Girmiş içeride saklanıyor. Eşek de adamdır ha. Belki otuz yaşında adamdır, gitmiş içeride uzanmış. Böyle bir şey olur mu? Gerçek hayatta savaş olsa acaba ne yapar?
Çok rahat, çok profesyonel.
Sırayla gelin. Gel oğlum.
Seni almaya geri geleceğim.
Bana bak, bana bana.
Oh my god.
Kara köpek seni.
Seni almaya geri geleceğim.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken hiç umudum.
Hoş geldiniz.
Sonunda seninle aynı maça denk geldik.
Ne diyor?
Senin olduğunu biliyordum zaten.
Tabii efendim.
Aşkım bomba varsa bomba. Bak tam orada bekliyor.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Puh.
Okulda kaçıncısın diyorum. Kırkıncıyım diye. <laughs>
Bak şunun kafaya bak hele. Şu kafaya bak lan.
Lan sen nesin böyle ya? Çık. Karşıda böyle. Burada burada üç numara. Bak şu kenarda pusmuş, motora binme. Motora binme. Suya basma. Yani
Kara köpek seni.
Allah seni kahretsin.
Arkadaş ya.
Lan anam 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 anam.
Bismillah, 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 bismillah.
Vurma vurma. Kanka vurma. Kanka vurma ya. Beni indirebilir misin kanka? Gökhan. Vurma vurma. Gökhan.
Tamam lan tamam tamam.
Gökhan vurma vurma. Gökhan vurma. Niye yatıyorsun Gö- Gökhan?
Salak salak konuşma lan.
Vurma Gökhan. Ya abi. Öleceğim kardeşim.
Bu adam senin arkadaşın ya, kankan bu adam senin ya. Bu adam senin canın ciğerin oğlum. Bak bu adam senin canın ciğerin lan. Bu adama niye yamuk yapıyorsun?
Ah, ayakta duramıyor. Beni vuracakmış. Ayakta duramıyor.
Şarkı dinliyorum oğlum ben, şarkı dinliyorum. Editte bunu izleyeceğim. Takipçinim ha.
Katip olayını bir kenara bırakalım. Hesap nokta com nokta tr çekiliş başlatmış arkadaşlar. Çekilişe katılmak için şöyle üç çizgiye tıklıyoruz. Sonrasında en alttan çekilişler bölümüne tıklıyoruz. Buradan birçok yayıncının çekilişi var arkadaşlar. Beni buluyorsunuz veya başka yayıncının çekilişine de katılabilirsiniz. Buradan beni bulduktan sonra çekilişe katıl tıklayıp sonrasında üye olup siz de hesap nokta com nokta tr'den hem çekilişe katılıp hem de uygun ve hızlı şekilde U C alabilirsiniz arkadaşlar. Göz atmayı kesinlikle unutmayalım. Çekilişe katılmayı da unutmayın.
Takipçinim ha.
Niye vurdun lan adama ayı?
Bu katip için. Puh.
Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle? Ölmüş lan. Baba kendine dikkat et orada, tamam mı?
Hepimiz katibiz.
Katip senin içindi katip.
Dur bakalım, bana bırak, bana bırak. Ben buldum onu.
Eyvah, eyvah. Al beni, al beni, al beni, al beni, al beni, al beni.
Ver evladım, ver.
Benim üzerime gelmeyin. Benim psikolojik sıkıntılarım var.
Kes sesini lan, kes. Efendi ol lan, indir elini.
Burada bir güzel orkidimizi basalım.
Ne oluyor abla?
Bir bok kokusu var ya. Bir yerden böyle bok kokusu geliyor.
Ben altıma sıçıyorum oğlum. Tüylerim diken diken oluyor.
Leş gibi kokuyorsun amca, öte git ya.
elli kuruş versene.
Ya niye öyle geliyorsun? Aklımız gitti.
Sen mi korkaksın ben mi ibne?
Hayvan! Git! Püh sana! Utanmaz!
Oğlum biri oradan biri oradan, çocukları benden ne istiyor ya? A**ıyım, hepiniz mi bana çalışıyorsunuz? Biriniz mi birbirinizi görmüyorsunuz? Yarrağım! Başka kimse yok mu haritada? Bu çocuğu!
Abicim nereden gireceksiniz? Ben şu en sağdan gireceğim, siz ortalardan girin. Sonra kapışalım. Pompalı. Şöyle A K'yi ver abi. Nereye gideceğiz? Kaç kişi birbirine sıkıyor oğlum burada? Nereye kaçıyorsun sen oğlum? Benden izin aldım kaçarken. Çok kalabalık burası. Ver şu tutları. Şurada savaşıyorlar. Hemen oraya bir basmam lazım benim.
Şurada adam. Patron. Patron benim kardeşim. Adamlar böyle izleyeyim dedim. Ne yapıyorsun lan? Oğlum yavaş ol. Manyak mısın sen? Beni korkutmayın böyle. Nereden geldin sen öyle üstüme? Bir anda geldi. Gel. Tamamdır. Beni uğraştırma, öldür kendini. Şurada bir cam basacağım. Bir konuşma yapacağım ya. Bir rahat bırakın ya. Ya her şey heyecanlı olur mu ya? Montajlarımız heyecanlı. Gameplay'imiz heyecanlı. Aksiyon üstünde aksiyon ya. <laughs> Şimdi bana derler ki rütbesiz oynuyorsun. Neresi aksiyon? Ya kardeşim şöyle bir şey var bak mesela. Sen hiç rütbesiz oynamamışsındır. Benim şurada rütbesiz de neredeyse beş yüz altı yüz maçım var. Yani benim iki ayda bin maçlarım var. bin maç atıyorum ben rütbesizde. Sen rütbeli oynayıp sonra rütbesize girersen bir maç, tabii karşına hep bot gelir, kötü oyuncu gelir. Buradaki sistem de aynı rütbelilik sistem gibi. Mesela ben şu an rütbeliye girersem hep botlar gelir. Anladın mı? Zaten pro botlar orada çok. O yüzden oynamıyorum ben rütbeli. Yoksa bizim kimseden korkumuz yok yani. Biz oynarız abi. Ben ki iyi oyuncuyum da demiyorum kendime. Ben kendime sadece güveniyorum. Çok da iyi oynamıyorum ama oynarım. Diğer abileriniz gibi böyle kulüp önünde loot arayıp içerik çekmiyorum ben en azından. Adam neredeyse on dakika loot arıyor. Videosu yirmi dakika, izlenmesi elli altmış bin yetmiş bin. Şaka gibi ya. Ya cidden şaka gibi. Ben dört saat video çekiyorum, troll yapıyorum. Ve dört saat montaj yapıyorum. Ben sıkıyorum izleyicileri. Adam kulübün önünde loot aramakla video izletiyor. Ve videolar da hayvan gibi izleniyor. Cidden yazık. Verdiğimiz şu emeklere çok yazık. Mermim bitecek, ne yapacaksın mermim bitecek? Tamam, sen bomba sesini duymadın. O bombayı yiyeceksin bana. Onu yemezsen bunu yiyeceksin. Biraz yer değiştirmiş olabilirsin. Şurada olabilirsin bak mesela. Şuraya bomba atarsak gelir. Nasıl ölmezsiniz lan? Şurada mısın yoksa? Tamam, oradaymış patron. Web Serhat. Patron ve Serhat. Oğlum sana demedim patron benim diye. Manyak mısın sen ya? Patron benim diyorum kardeşim sana ya. Sen gelmişsin burada hala patronluk yapmaya çalışıyorsun bana. <laughs> Abi ne yapıyorsun? Bok yoluna gidiyordum. Nefesim kesildi. Arkadaşların mı var senin? Can basayım öyle gelsinler dur. Şurada bir yerde arkadaşları var bunların ya. Molotov deniyor. Bak attığı yere bak molotofu. Oğlum yanlış yere atıyorsun, yanlış. Ben şuradayım bak. Bak ben şuradayım bak. Bak. Bak Serhat. Oğlum yine mi patron? Patron Serhat diyor. Ben Serhat'ı mı öldürdüm az önce? Ya patron kardeşim bak, patron benim diyorum. Sen kaç oldu oğlum gelmen ya? Abi utan biraz ya, utanma olur ya. Yeter ya. Lan ben bu adamı üç kere öldürdüm ya bugün. Kaç kere doğum hakkı, hakkı var, konuşamaz oldum bak. Şuradan biri geliyor. Patron arkadaşım mı acaba bu? Bak. Sürünmesini bile bilmiyor ya. Ölüsü bile rahat durmuyor bu adamın ya. Şöyle dur bakayım sen. Ha, şöyle dur. Sakin ol. Şurada arkadaşım var abi. O sesi duydum. Orada bekliyor. Şu bombayı yerse aklı başına gelecek onun. Güzel bomba attım ama orada değil demek ki. Bak oradaymış. El ayağı birbirine girdi. Sen öl kardeşim. M dört getirmiş patron ya. O bomba ona hasar işledi ya bence. Bu nerede? Bu burada bir yerde dolaşıyor. Yani ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum ama. Hata yaptım şu an, dur. Orada bomba mı atıyorsun bana? Yok bak bak beklediği yere bak, beklediği yere bak. Manyak ya. Son anda be. Hiç gitmezse var ya bitmiştik. Can basmaya geldim kardeşim, yumruk atmayacağım sana. Yani şu oyuncular kötü mü abi şimdi? Rütbesindeki oyuncular canavar canavar. Hepsi moddan şeyden rütbeliden sıkılmış eski oyuncular. Rank kasmayanlar. Aha orada birisi var. Lex Agit. Agit neredesin Agit? Araç maraç geliyor abi buraya. Burada geçiş var mı?
Yavaş oğlum yavaş lan. Nasıl sıkıyorsunuz lan? Can basmaktan sıkıldım ben burada. Siz bana bitirdiniz beni bak. Oradan bir kişi daha geliyor. Tamamdır. Abi patron yine mi atladın sen ya? Aha konuşuyor lan sanki bu. Şuradan bir çıkamadım ya. Ne fight döndü burada ya. Bir de üstte abi. Yapma, yanacağız. Kaç kaç kaç. Bir can basmam lazım, dur gelme. Can basayım öyle gel. Çok büyük bir hata yapmak istemiyorum şu an. Birbirinize girin, bana gelmeyin. Nefret ediyorum bak. Şu molotofla yan bakayım sen biraz orada. Cayır cayır yan. Akılla, ak-, aklın başına gelsin ondan sonra. Adam ölümsüzlüğü buldu. Ölmüyor, ölmüyor. Biri şurada bir yerde ya. Kaçtı gitti. Hala üst kattılar. Beni duydun şu an. Sabit kaldım büyük ihtimal. Şöyle al bakayım bombayı, şuradasın. Adam çok şekilli şükürlü geliyor. Şurada tam. Ben şu an yer değiştireceğim. Senin üstüne çıkacağım bak. Yatma yatma Mustafa yatma. Mustafa yatma.
Bravo kanka, bravo.
Sana da bravo kardeşim. Bir kişi daha var, bomba çekiyor. Bomba çekme bak. Bak yanlış yere çekiyorsun bombayı. Kendi arkadaşını patlatacaksın. Kendi arkadaşını patlasın. Dur yakın durayım da oh. Mis. İlla bak dev olacağım. Geleceğim sizin yanınıza. Ağzınıza s**eceğim. Neredesin? Molotof çekiyor şimdi. Nereye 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 Berat'cığım nereye? Öyle kaçış yok Berat'cığım. Abi bence sıkıcı değil ya. Güzel de devam ediyor, ilerliyor. Yani izlenecek bir video yani. Umarım izlersiniz. Tamam, aç paraşütü ve zıpla. Araya girme. Ha. Yapma. Yapma. Düşme. Tamamdır.
Şu araca biriniz binin daha bir vuralım ya. Evet, bunu istiyordum ben de. Öl kardeşim. Sen niye sıkıyorsun hala sağına soluna? Manyak arkadaşım bayılmış, kaldırsana arkadaşım. Şimdi mi geldin? Şimdi geldiler ya. Oradan inince geldiler. Oha, elinde şey. A M R'si var. Ne oldu? Mermim bitti. <laughs> Ahmet. Giremedik. Cumali ne yapıyorsun Cumali? Lan nasıl yanmadım? Botlar beni sıkıştırdı iyice ya. Sen bir daha bana artık yapma bak. Bu kadar hasar nasıl verdi ya o elindeki Muhsin? Basmayın bana bak, basmayın bana. Tablet tutamaz oldum iyice, elim şey oldu bak. Güzel başlayan oyunun sonunu güzel getirelim. Gördüm seni. Gördüm seni. Sen beni gördün mü? Gördün galiba. Tut abi şurayı tut, çık abi. Şimdi baş başa kaldık kardeşim. Şu molotofu ilk önce şöyle al bakayım. Kucağına. Tamam. Bıçağım yok. Sana bıçak atacaktım da. Şimdi bana bakma öyle, kör olacaksın. Bak. Öyle oldu bak. E, e, he, he. Kaldır. Kaldır. Uçan yumruk vuramaz mıyım buna ya? Biraz yaklaşırsa uçan yumruk vuracağım.
Geliyor uçan yumruk arkadaşlar. Can bastığı için bunu yapmak zorundaydım. <laughs> Can bastığı için bunu yapmak zorundaydım. Sondaki gözler biraz şeydi de ee, dandirikti de baştakiler çok iyiydi. Bugün de videonun sonuna geldik. Like atıp yorum atmayı unutun arkadaşlar. Unutmayın yine de siz. <laughs> İyi geceler. İyi akşamlar. Günaydın.